Yurdun güvenliği emanettir bizlere.
Jandarma ekipleri Ramazan Bayramı'nda görevleri başında.
Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması. Kahramanlar kahramanı Yılmaz Türk jandarması.
Kütahya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Motosikletli Trafik Timi ve yeni kurulan Jandarma Motosikletli Asayiş Timi, Ramazan Bayramı süresince merkez ilçenin tüm köylerinde sokağa çıkma yasağını denetledi, vatandaşların bayramlarını kutladı. Timler aynı zamanda çocuklara trafik eğitimi ve jandarma ile ilgili çeşitli broşür, dergi ve kitapçık dağıttı. Yapılan açıklamada yeni kurulan huzur timi ile suç ve suçluyla mücadelede gücüne güç katan jandarma, dün olduğu gibi bugün de halkımızın yanındadır ifadeleri kullanıldı.